Videoya geçmeden önce bu Rampage mouse'a bir göz atalım. Özel tasarımı sayesinde harika tutuş, RGB LED aydınlatma, 6 adet makro tuş ve onlarca özellik. Hepsi bu mouse'ta. Uygun fiyatlı bu mouse'a Biotech bilgisayardan ulaşabilirsiniz. Ne oldu? Ne oldu mu? Sen insanlarla böyle mi konuşuyorsun? Abi ne olur beni bırak ya. Bir şey yapmıyorum ki zaten. Korkmana gerek yok dostum. Elinde ne var? Hiçbir şey yok. Allah Allah, işim gücüm yok, senden mi uğraşacağım oğlum? Tepemin tasını attırma ya. Abi sağın solun belli olmuyor, ne yapayım ya? Bak, aramızda her ne olursa olsun sen benim küçük kardeşimsin. Sana asla kıyamam. Sana asla zarar veremem. Bu yüzden benden korkmana gerek yok. Abinim lan ben senin. Tamam abicim de neden geldin? Yastık almaya. Yanındaki yastığı versene ya. Yatmaya gideceğim, yastık yok. He. Ben de... Sen de ne? Ben de bana bulaşmaya geldin sanmıştım. İşte bazı durumlarda ön yargılı olmamak lazım. Ben yastığını vereyim. İyi de yastık yok. Çünkü bende. <laughs> Hayır. Hayır. <laughs>